Bugün sizlerle Osmanlı İmparatorluğu'nun en çalkantılı dönemlerinden birine, Yeniçeri isyanlarına hızlıca bir göz atacağız. Eğer tarihin bu gizemli ve bir o kadar da dramatik sayfalarına dalmaya hazırsanız, hemen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Osmanlı Devleti'nin şanlı ordusunun bel kemiği, padişahın göz bebeği Yeniçeriler. Başlangıçta devletin en disiplinli ve en sadık askeri gücüydüler. Ancak zamanla işler değişti, hem de çok değişti. on beşinci yüzyılın sonlarına doğru ocağın eski düzeni bozulmaya başladı. Yeniçeriler savaş meydanındaki başarılarıyla yetinmeyip bir anda kendilerini siyasi arenanın ortasında buldular. Maaşları yetersiz geldi, terfilerde haksızlıklar olduğunu düşündüler ve daha fazla ayrıcalık talep ettiler. Biz devletin bekçisiyiz, bizim sözümüz geçmeli dediler. Ve işte o an geldi çattı. İsyanlar başladı. Düşünsenize, bir sabah uyandığınızda en güvendiğiniz askerlerinizin başkente doğru yürüdüğünü görüyorsunuz. Bu isyanlar sadece küçük çaplı protestolar değildi. Bazen padişahların tahttan indirilmesine, hatta canlarından olmasına bile yol açtılar. Hatırlayın, Genç Osman'ın Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma hayali maalesef kendi sonunu getirmişti. Onlar öyle bir güç haline gelmişlerdi ki devletin işlerine karışır, istedikleri kişiyi sadrazam yapar, istemediklerini de görevden aldırırlardı. Bu isyanlar Osmanlı'nın belini büktü, biliyor musunuz? Devletin merkezi otoritesini zayıflattı, yapılması gereken reformları engelledi ve ülkeyi sürekli bir kargaşa ortamına sürükledi. Dış güçlere karşı koymak bir yana, içerideki bu bitmek bilmeyen sorunlarla uğraşmak zorunda kaldılar. Peki bu işin sonu ne oldu? Yeniçerilerin bu bitmek bilmeyen gücü nasıl kırıldı? Tam bin sekiz yüz yirmi altı yılına gelindiğinde sahneye Çungnin Mahmud çıktı. Padişah bu duruma bir son vermekte kararlıydı ve tarihe Vakayı Hayriye, yani hayırlı olay olarak geçen o büyük operasyonla Yeniçeri Ocağı'nı kökten kaldırdı. Evet, yanlış duymadınız. Tamamen ortadan kaldırdı. Bu, Osmanlı için yeni bir dönemin başlangıcıydı. İşte böyle arkadaşlar. Yeniçeri isyanları Osmanlı tarihinin en çarpıcı ve ders çıkarıcı olaylarından biriydi. Bir zamanlar imparatorluğun gücü olan bir kurumun nasıl bir tehdide dönüştüğünü ve sonunun nasıl geldiğini gözler önüne serdi. Umarım bu hızlı ve bilgilendirici videomuz hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.